Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri'den sevgiler, selamlar. Bugün de açılışı böyle yapalım dedik. Yanımda ağa var. Koyunların esas sahibi bizim Süleyman Efendi var. Arkadaşlar bugün yine mutlu günlerden bir tanesi daha. Koyunlarımızı 3 tane daha çoğalttık biz arkadaşlar. Şurada görünen sırtı sarı boyalı olan 3 tane koyunumuzu aldık geldik. Bunlar ilkine doğum yapacak şişek koyunlar. 2 tanesi gebe, bir tanesi hamile. Çok şükür hayvan sayımız bayağı bir çoğaldı arkadaşlar. Burada da dediğim gibi yardımcım oğlum, sürünün sahibi var. Oğlum sen ne yaptın? Papatya mı topladın?
Evet.
Papatyaları ne yapacaksın?
Papatyalarını abine vereceğim.
Abine vereceksin. Annene götürecek misin?
Hı.
Hadi ver bakalım papatyalarına da bakalım. Bakın Süleyman ne toplamış arkadaşlar. Gördünüz mü? Oğlum papatya toplamış. Yanıma getirdim onu da bugün. Hava güzel. Dışarıda da ot, güneş kendini gösterdi. Güzel ot var arkadaşlar. Dediğim gibi biz de hayvanlarımızı dışarıya çıkardık. Video fazla uzun olmayacak ama yine de sizleri de haberdar etmek istedim arkadaşlar. Koyunlarımız üçü de şurada. Ben onlara bir yakınlaşayım. Bakın arkadaşlar, üçü de burada koyunlarımızın. Üçü de çok güzel ırklarda koyunlar. Kangal koyunu dediğimiz koyunun ırkı tam olarak da bu. Hemen burada da Romanovları göstereyim. Romanov kuzularımız bu ikinci doğan kuzumuz. İkizin ikincisi. Diğer ikizimiz ise burada arkadaşlar. Ona da bir zoom yapalım. O da burada. Dediğim gibi arkadaşlar, koyun işi bereket işi. Bu da komşularımızın 3 tane koyunu vardı. 2 koyun bir kuzusu. Onlar da bunlar arkadaşlar. Onlar da yardım ediyorlar. Elimden geldiği kadar onlara yardım etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi bugün keyfimiz neşemiz yerinde, çayımızı çorbamızı aldık.
Gene papatya.
Ne aldın oğlum?
Gene dişi papatya aldım.
Gene çok güzel papatya toplamış oğlum bana, bakın. Dediğim gibi keyfimiz neşemiz yerinde. Oğlumu da aldım yanıma getirdim. Oğlum da beraber geldi benimle. Değil mi Süleyman? Seviyor musun sen koyunlarımızı oğlum?
Evet.
Evet, seviyor oğlum benim de koyunları. Sonuçta babasının oğlu arkadaşlar. <laughs> Biz ailecek bu veliaht sistemiyle gidecek galiba bu koyunculuk. Oğlum da yaparsa şayet biz o zamana kadar onun aklı yetesiye biz bayağı bir koyun çoğaltırız arkadaşlar. Yerimiz güzel. Semtimiz şu anda bulunduğumuz ortam güzel arkadaşlar. Rahattayız. Koyunlarımız da otaya baş çöktüler. Güzel yaylım var. Dediğim gibi bu hayvan işi bereketli iş. Ben buraya geldiğimde 6 ay kadar oldu. 4 koyun 3 tane de kuzuyla başladım. Bunları da Abdurrahman diye bir arkadaşım var. Sağ olsun, Ağrılı kendisi. Bir lafımıza çıkardı verdi. Bunun parasını 5 kuruş ödemedik daha ama ödeyeceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse. Önümüzdeki ayın 15'ini ödemeli. 2,5 milyar liraya aldık. İkisi gebe, birisi boş. Ben komple boş diye gitmiştim zaten. Boş arazimiz vardı. 41 tane hayvan vardı önünde. 41'i de aynısı bu ayar. Hiç değişen bir şey yoktu işlerinde.
Biz gittik baktık. Yan tarafında Mustafa abi var, komşumuz. O dedi ki bunlardan içinde gebe de var. Gebe olanları seçelim dedi. Biz de gebe olanlardan seçtik ikisini. Bir tanesi de boş. Onu da Allah nasip ederse zaten genç hayvan olduğu için damızlığa kullanacağız arkadaşlar. Yani biz de keyifler yerinde. Koyunlarımızın keyfi yerinde çok şükür. Şu koyunuma bir hap daha yapmam lazım. Bu koyun diğerleri gibi kilo almıyor arkadaşlar. Buna ben oksan ilacı attım. İç dış parazit için. İçinde herhangi bir sıkıntı varsa ishal yoluyla atması için arkadaşlar. Ama bu koyun bir türlü toparlanmıyor. Akşam çok geç saatlere kadar yaymama rağmen anca o zamanlar dolduruyor karnını. Yani normal mi, ekstra bir şey mi bilmiyorum ama pek fazla böyle hayvanla karşılaşmadım. Yine de ben bir tane daha buna hap atmak istiyorum. İki tane attım, bir tane daha atacağım arkadaşlar. Bir haftasını doldurdu. Bugün akşamleyin Allah nasip ederse bir hap daha atacağım bu koyunlarıma. Dediğim gibi arkadaşlar bakın koyunculuk böyle bir şey. 6 ayda ben hayvan sayısını 21'e çıkardım. 3 tane de koyunumuz kuzulayacak. 24. 2 tane de benim köyde hayvanım var. Almıştım. 26. Yani çok şükür Allah'a bizim en kötü dediğimiz zaman hadi öldü geberdi desek ikişer milyara gitse yani 52 milyar liralık bir sermaye edinmiş oldum 6 ay gibi bir süreçte. Herkese tavsiye ediyorum. Karnı dar, fesat insanlar bizlere zamanında ne yapacağın koyundan, koyundan para mı kazanılır falan diyen adamlar şimdi bugün, yani benim daha önce çok fazlaydı da hepsi üçer beşer daire sahibi, birer araba, ahır mülk sahibi oldular. Bize akıl verirken ya sat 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 dediler. Ama ben şimdi düşmanım bile olmuş olsa diyorum ki arkadaş koyunu eğer yapmak istiyorsan, canı gönülden merakınız varsa koyunculuğu yapın arkadaşlar. Dediğim gibi bu hayvanın sadece otlanması yetmiyor. Hayvanın hastalıklarından da anlamanız lazım. Arkadaşlar bu hayvanı az sayıyla başlarsanız hastalığını da size kendisi öğretecektir. Çok fazla bir hastalıkla karşılaşmazsınız zaten az sayıda ve genç hayvan aldığınız sürece. Yine de bir hastalık söz konusu olursa şayet dediğim gibi bu hayvan size öğretir. Hayvanın kulakları düşer. Kulakları düştüğü zaman da illaki yani bir ay süresini geçiren insan koyunun içerisinde ufak tefek hayvanını takip ettiğinden dolayı ne olduğunu ne bittiğini anlamaya da başlar arkadaşlar. Bu süreç içerisinde zorlanırsınız belki ama veteriner var. Eski düzenli hayvancılık yapılmıyor artık.
Bir şey pepet getirdim.
Bir sürü papatya getirdin değil mi oğlum sen bana? Bakayım papatyalarına. Aa, çok güzel papatyalar toplamış oğlum benim. Oraya koy da ben alayım, tamam mı babacığım?
Tamam.
Evet oğlum. Dediğim gibi eski sistem ve düzenle artık koyunculuk ve hayvancılık yapılmıyor. Veteriner var, iğnesi bol, ilacı bol. Telefonla herkes geliyor gidiyor artık. Yani biraz maddiyatı külfetli olabilir ama <clears throat> şimdi 10 tane hayvan alsanız çok külfetli olsa ne kadar külfet olur?
Hadi kontrol muayene amaçlı 150 milyon alıyorlar arkadaşlar Kayseri'de. Geldiğine 150 milyon alıyor. Bir 150 lira da hayvanın ilacı, iğnesi, ilacı tutsa 300 lira. Çok çok koyun 500 lira. Bu yani çok olmuş olsa, çok fazlasıyla olmuş olsa bu 500 TL masrafı senede 3 sefer yaparsınız. Bu da 1500 TL yapar. Bunu da siz gözden çıkarmanız lazım arkadaşlar. 10 koyundan 10 tane kuzu aldığınız süreçte zaten bu sizi komplesi yani aramamak lazım. Bu kadar da ince detaylı düşünüyorsanız zaten yapmayın. Kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Videolarım izleniyor. Kendi abone sayıma göre fazlasıyla izleniyor ama abone olan arkadaşlar var, olmayanlar var. Onlara da teşekkür ediyorum. Sadece izliyorlar ama abone olup daha farklı yerlere gelme imkanımız varken neden böyle küçük bir kanal olarak kalalım? Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hayırlı günler. Rabbim gönlünüzde ne muradınız varsa size nasip etsin.